Şimdi gelelim asıl meselemize. Asıl meselemiz kardeşler, bu da başka bir şüphe. Yani şüphe şu. Diyorlar ki bunlar, fein kâle Ala inne evliyâ Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Yunus suresinde geçen ayeti ne getiriyorlar? Şüphe olarak getiriyorlar. Ne geçiyor? Dikkat edin. Allah'ın dostlarına korku yoktur. Onlar üzülecek de değillerdir. Değil mi? Sadece bunu getirmişler. Yani bugün de mesela bidat ehliyle görüştüğünüz zaman ne görürsünüz? Sana derler ki hemen bu ayeti okurlar. Derler ki Allah dostu var. Onlara korku yoktur diyor Allah Azze ve Celle. Sanki biz Allah dostlarını inkar ettik. Sanki biz inkar ettik. Hemen bu ayeti okurlar. Ayeti okudukları gibi de hani delil getirdiklerini zannederler. Biz ne dedik bundan önce? Dedik ki bidat ehlinin özelliği nedir? Bidat ehlinin özelliği şudur. Hemen müteşabih naslara yapışırlar. Yani birçok mana taşıyan naslara yapışırlar ve derler ki bizim delilimiz budur derler. Halbuki ehli sünnet vel cemaat bu kadar açık sarih deliller varken müteşabih delillere yapışmayı ne görmüş? Kalbinde hastalık görmüş. O zaman kardeşler şeyh buna nasıl cevap vermiş? Cevap vermeden önce şuna cevap verelim. Hani bunlar dediler ya işte Allah'ın dostlarına korku yoktur. Onlar üzülecek de değillerdir. Yani kasıtları ne? Allah'ın dostları var yani. Siz ne inkar ediyorsunuz? Peki Allah'ın dostları kim? Mesela veli derken kasıt ne? Veli kardeşler Allah Azze ve Celle'nin dostu, sevdiği, Müslüman anlamına gelir. Yani başka bir manası yok. Gerçek Allah'ın dostunu görmek isteyen İbrahim Aleyhisselam'ın hayatını okusun. İşte Allah'ın dostu. Çünkü Allah Azze ve Celle Allah İbrahim kendine dost edindi dedi. Öyle değil mi? Açık yani. Bunda bir sıkıntı var mı? Yok. Ve buna baktığımız zaman bir de bugün günümüzdeki bidat ehline baktığımız zaman bunların arasındaki farkı görüyoruz. Şimdi peki Allah dostu ne zaman Allah dostu olur kardeşler? Yani bir adamın Allah dostu olabilmesi için bazı şartlar gerekiyor. Yani Allah Azze ve Celle'nin kulunu sevebilmesi için bazı şeyler gerekiyor. Öyle Allah Azze ve Celle kuru kuruna bu dostumdur veya ben bunu seviyorum der mi? Demez. Sen Allah için bir şey yapacaksın ki Allah Azze ve Celle de sana ne yapacaktır? Sana nimetlerini verecektir. Çünkü şu anda bahsedeceğimiz meselenin devamında bir nimetten bahsediliyor. Onlar da bu nimetleri kendi Allah dostu diye tanımladıkları insanlara nispet ediyorlar. Ama biz şimdi ilk önce Allah dostunun ne olduğunu açıkladıktan sonra ne yapacağız? Buna cevap vereceğiz. Şimdi Allah Azze ve Celle bir ayetinde diyor ki İn kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. De ki Allah'ı seviyorsanız, Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız o zaman peygambere tabi olun. Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Bitti. Yani Allah'a dost olmanın yolu nedir kardeşler? Nebi sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmak. Sen eğer ki Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ne kadar tabi olursan sen bu kadar Allah'ın dostusun. Ne kadar onun yolundan delalet yollarına ayrılıyorsan sen bu kadar da şeytanın dostusun. Mesela İbn-i Teymiye'nin Rahman'ın Dostlarıyla Şeytanın Dostları kitabını açın bakın. Bu konuyla alakalı çok böyle geniş bilgiler var. Bu sebepten dolayı o zaman biz ne anlayacağız kardeşler? Biz şunu anlayacağız. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmak veli olmanın en büyük, en temel şartı. Yoksa şu değil ha. Mesela günümüzdeki kendine evliya diyen insanlardan örnek vermek gerekirsek şu değil. Kendilerine kulluk edenler Allah dostu olamaz. Veya kendilerine kulluk etmeye çağrılanlar da Allah dostu olamaz. Başa gelen her devlet başkanına peşkeş çekenler de Allah dostu olamaz. Başa hangi parti gelse adamlar gidiyorlar, aman ne şiş yansın ne kebap. Ne yapayım ben buna? Gideyim biraz peşkeş çekeyim, biraz yalakalık yapayım. Böyle Allah dostu olmaz. Veya insanlar açlıktan ölürken kendinin ve ehlinin cebini dolduranlar da Allah dostu olmaz. Başka? Sıkıştığında işte laiklik, demokrasi güzeldir deyip de aslında bu da güzel bir şeydir. Bunda bir sıkıntı olmaz demek bile Allah dostu olmaz. Kardeşler çok uzaklara gitmeye gerek yok. Daha düne kadar biz Fethullah Gülen için bu zındıktır, bu kafirdir, bu şudur, bu budur dediğimiz zaman insanlar tövbe estağfurullah çarpılacaksın diyorlardı bize. Sen Allah dostuna nasıl böyle bir şey dersin? O Allah'ın dostudur. O Allah'ın kendisine ikram ettiği dostudur diyorlardı bize. Ne oldu? Öküz ortaklığı bitti. Hemen şeytanın dostu oldu. Bütün pisliklerini şu anda çıkarıyorlar. Bütün pisliklerini çıkarıyorlar. Yani kiminle öküz ortaklığı bittiyse onun pislikleri çıkmıştır. Ama biz zaten düne kadar bunu söylüyorduk. Bugün biz farklı bir dille insanlara bir şey anlatmak istediğimiz zaman diyorlar hayırdır siz de paralelci misiniz? Ya siz daha gelirken biz gidiyorduk. Biz geri gidiyoruz. Bak geldik tekrar geri gidiyoruz. Sizin iddia ettiğiniz şey 5 sene 10 sene veya biz Müslüman olduğumuzdan beri biz onu tağut olarak kabul ediyoruz. Onu inkar etmenin imanın şartı olarak kabul ediyoruz. Ama siz ne yapıyorsunuz? Siz öküz ortaklığı bittiği zaman Allah dostu dediğiniz insanlara ne yapıyorsunuz? Hemen şeytanın dostu diyorsunuz. Evet.
Ve bunun dışında şeyh şunu söylüyor kardeşler. Diyor ki buna cevaben şunu söyleyebiliriz. Hani bu ayeti söyledi ya. Diyor ki fekul hâzâ huvel hakkun. Bu senin anlattığın haktır, doğrudur, gerçektir. Ayet de haktır, bunda bir sıkıntı yok. İddia ettiğin şey de haktır. Velakin la yu'bedûne ve nahnu la nunkiru illa ibadetehum ma'allah. Lakin biz onlara kulluk edilmesini istemiyoruz. Yani onlara ibadet edilmesin diyoruz. Ve bununla beraber biz onları da inkar etmiyoruz. Bizim inkar ettiğimiz şey Allah ile beraber onlara ibadet edilmesi. Ve devamında ve işrakuhum ma'hu. Ve devamında Allah ile beraber onlara şirk koşulması. Yani bizim inkar ettiğimiz şey bu. Yoksa biz Allah dostlarını inkar etmiyoruz. Allah dostlarının kerametleri de haktır, kendileri de haktır. Ve devamında diyor ki yine ve ille fel vacibu aleyke hubbuhum vetteba'hum. Ve bizim üzerimizde vaciptir ki bizim onları sevmemiz, onlara itaat etmemiz, tabi olmamız vaciptir. Bunda sıkıntı yok. Ve ikraru bi kerametihim ve kerametlerine de ikrar etmemiz, kabullenmemiz de bizim üzerimize vaciptir. فَلَا يَشْهَدُ kerameti evliya illa ehlil bidai ve delale. Onun kerametlerini de ancak bidat ehli ve ne yapar? Ve delalet ehli inkar eder. Evet. Ve devamında diyor ki ve dinullahi vasatun beynel tarafeyni ve Allah'ın dini iki tarafın ortasındadır. Veya ve huden beynel delaleteyni ve hidayet ise iki delaletin ortasındadır. Veya ve hakku beynel batileyni. Hak ise iki batılın arasındadır. Yani hep vasattır. Onun için biz ne inkar ederiz ama sizin dediklerinizi de kabul etmeyiz.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.